Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Evet, inşallah bugünkü dersimizde namazın sünnetlerinden bahsedeceğiz. Daha önce şartlarını bitirdik, rükünlerini de bitirdik. İnşallah bugün de sünnetlerinden bahsedeceğiz. Şimdi namazın sünnetleri dediğimizde bunu kendi içinde üç kısma ayırıyoruz. Bir, namazdan önce olan sünnetler var. İki, namazın içinde bulunan, namazın kendisinde olan sünnetler var. Üç, bir de namazdan sonra olan sünnetler var. Namazın içinde olan sünnetleri de kendi içinde iki kısma ayırıyoruz. Bir, eb'at dediğimiz sünnetler var. Bir de heyat dediğimiz sünnetler var. İnşallah tek tek bunları açıklayacağız. Şimdi bizim kitabımız sadece namazın içinde bulunan, yani namazın kendisinde bulunan sünnetlerden bahsetmiş. Ama bunun dışında dediğimiz gibi namazın öncesinde olan sünnetler var. Bir de sonrasında olan sünnetler de var. Biz inşallah hem kitabımızın şerhinden ve yardımcı kitaptan da inşallah namazın öncesindeki ve sonrasındaki sünnetlere de değinmeye çalışacağız. Şimdi namazın öncesindeki eğer sünnetlerden bahsetmek istersek sırasıyla gidelim. İlk başta öncesindekileri söyleyelim. Sonra içindekileri, en sonda namazdan sonraki sünnetleri söylemeye çalışalım. Namazın öncesindeki sünnetlerden ilki ezandır. Zaten genelde namazın öncesindeki sünnetler diye kitaplarda hep bazılarında iki tane sünnet diye söylenir. Ezan ve kâmet diye söylenir. Evet, bunlar en önde gelen sünnetlerdir, müekket sünnetlerdir. Ama bunların dışında sünnetler de var. Biz ilk başta ezanla başlayalım. Namazın öncesindeki sünnetlerden birincisi ezandır. İkincisi de kâmettir. Şimdi ezan ve kâmet sadece farz namazlar için sünnettir. Ve la yusennu lil mer'eti, ezan kadınlar için sünnet değildir. Şimdi ezanda ne diyoruz? Farz namazlar için sünnettir ve sadece erkeklere sünnettir. Kâmet ise Yine o da aynı ezan gibi sadece farz namazlar için sünnettir. Ama ve tüsennu lil mer'ati eydan. Kadınlar için de kâmet sünnettir. La ma'ar rical, yani erkeklerle ortak olan cemaatte kadınlar kâmet getirmezler. Ama eğer bir kadın tek başına namaz kılıyorsa ya da kadınlar cemaati ise kadınların da kâmet getirmeleri sünnettir. Bir de diyelim ki e, bir insan namazı cem etti diyelim. Öğlen namazını ikindi namazına cem etti. Ya da kaza namazı kılacak. Beş tane üst üste kaza namazı kılacak. E bunlar yine farz namazlar. Burada ezan ve kâmet nasıl yapılır? Peş peşe kılınan namazlarda sadece ilk başta birincisinden önce ezan okunur. Ama her namaz için ayrı ayrı kâmet getirmek sünnettir. Şöyle diyoruz. Ve yuezzinu lil ula fakat min salavatin valaha. Peş peşe olan namazlarda sadece ilkinden önce ezan okur. Ve yuqimu likullin minha. E, ama her biri için ayrı ayrı kâmet getirilir. Bu sünnettir. Namazın öncesindeki sünnetlere devam edecek olursak mesela onlardan bir tanesi es-sivaku, misvak sünnettir. Sonra husnul heyeti fil libas, insanın elbisesine dikkat etmesi, yani güzel elbiseler giymesi sünnettir. El meşyu ile salati bi sekinetin ve vakar. Namaza vakarlı bir şekilde gitmek, böyle koşarak acele ederek gitmemek sünnettir. Tesviyetu sufuf, hani namaza başlayacağız ya, namazdan önce safları böyle dümdüz yapmak e, sünnettir. Sonra seddul furaci, boşlukları doldurmak sünnettir. Yani diyelim ki namaza duracağız, önümüzde bir tane boşluk var saflarda. Ne yapmak lazım? İlk başta onu doldurmak lazım. Ki mesela bazen şöyle oluyor, önde boşluk var. Birileri bekliyor bekliyor, bir türlü o boşluğu doldurmuyorlar. Sonra imam tekbir alıyor. O arada birisi diyor ki ya boştur, hani geçeyim var, ama namaz başlamış. Arkadakiler de namaza başlamış. Dolayısıyla sen o anda geçince zaten senin olduğun yer yine boş kalacak. Çünkü arkadaki namaza başlamış. Dolayısıyla daha namaza başlamadan önce safların düzenine hem dümdüz olmasına hem de boşluk kalmamasına dikkat etmek lazım. Bunlar sünnettir. Bir de et-telaffuzu bin niyeti kablet tekbir. Tekbire başlamadan önce niyeti dil ile söylemek de sünnettir. Biz daha önce niyetin rükün olduğunu söylemiştik ama kalp ile olan niyet rükündü. Tekbir ile beraberdi o. Ama tekbirden önce e, niyeti dil ile söylemek sünnettir. Ama dediğimiz gibi yani namazın öncesinde e, başka sünnetler de var. Ha, en başta gelenler, yani böyle en önce olan sünnetler olarak bunları en azından zikretmiş olalım. Peki namazın içindeki sünnetlere gelecek olursak, Az önce söylediğimiz gibi namazın içindeki sünnetleri biz iki kısma ayırıyoruz. Bir eb'at olan sünnetler var. Bir de heyat olan sünnetler var. Ne demek bunlar? Eb'at, ba'd. Ba'd kelimesinin çoğuludur, cemisidir. Ba'd bir şeyin bazısı, parçası demektir. Neden bu sünnetlere eb'at ismi verilmiş? Ve sümmiyet bidâlike, bu sünnetlere yani iki kısımdan bir kısmına sadece eb'at dedik namazın içindeki sünnetlerde. لِأَنَّهُ لَمَّا طُلِبَ جَبْرُهَا بِسُجُودِ السَّهْوِ, ne zaman ki bunların sehiv secdesiyle sarılması, cebredilmesi talep edildi. Eşbehet el eb'adel hakikiyye. Hakiki eb'ada benzedi ki ve hiyel erkan. Rükünlara benzedi. Şimdi eb'adın, yani bu eb'ad olan sünnetlerin şöyle bir özelliği var. Bunlar terk edildiğinde sehiv secdesi gerekiyor. Yani onlardan dolayı meydana gelen noksanlığın giderilmesi isteniyor. E bu açıdan neye benzedi? Rükünlara benzedi. Çünkü rükünler, e, namazın rükünleri dediğimizde hatırlarsanız şey demiştik. Namazın kendisinden olan şeyler, namazın parçası olan şeyler. Bunlar evet namazın bir parçası, namazın kendisinden değil. Yani bunlar olmayınca da namaz yerine geliyor. Ama madem ki sehiv secdesiyle bunların cebredilmesi isteniyor, bunlar neye benzedi? Hakiki olan eb'ada, hakiki olan parçalara benzedi, rükünlere benzedi. Bu yüzden bunlara eb'ad ismi verildi. Ee, Türkçe olarak hani namazın bazısı, zaten Türkçe'de de bazı kelimesi kullanılıyor. Namazın parçası diye e, çevirebiliriz. Ama Arapça olarak ki aklımızda böyle de tutabiliriz. Eb'ad diye aklımızda tutabiliriz. Peki bu terk edildiğinde sehiv secdesini gerektiren eb'ad sünnetler kaç tanedir? Şimdi bizim kitabımızda eb'adus salati işrune, namazdaki eb'ad yirmi tanedir diye geçiyor. Burada ama hani kolay olması açısından, akılda kalması açısından ilk olarak şunu söyleyebiliriz. Bunlar icmalen üç tane sünnetle alakalıdır. Nedir bunlar? Bir tanesi et-teşehhudül evvel. Yani ilk oturuştaki teşehhüd var ya, teşehhüdle alakalı. İkincisi kunutla alakalı. Üçüncüsü de es-salatu alel al. Ale salat ile alakalıdır. Birazdan göreceğiz yani. Toplam yirmi tane sayacağız. Ama bu yirmi tanesi genel manada e, bu üç tanesiyle taalluk edecek. Bir de bu üçün dışında hani buraya ekleyecek olursak kunutu ekleyebiliriz. Hatta kunutu üçüncü olarak sayabiliriz. Yani teşehhüd diyelim, kunut diyelim. Çünkü o salat falan hepsi kunutta geçecek. Bir de e, son oturuşta ale teşehhüd. Şimdi tek tek sayacak olursak Bu eb'at sünnetlerden birincisi el kunutu, kunut okumaktır. Ve kıyamuhu, bir de kunut için ayakta durmaktır. Örneğin sabah namazından sonra ikinci rekatta sabah namazında rükûyu yaptık. Rükûdan kalkınca kunut duası okumak sünnettir. O kunutu, kunut için ayakta durmak ayrı bir sünnettir. Şimdi biz rükûdan kalktık. Kalkınca tumetnine miktarı durduğumuzda e, rükün yerine gelmiş oluyor. Hatırlarsak i'tidali rükünlerden saymıştık. Ondan fazlasını durmak, işte hem kunut okumak hem de kunut için daha fazla ayakta durmak sünnettir. Ve salatu alen nebiyyi fihi. Kunutta aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salat getirmek ve kıyamuha, ve bu salatı getirirken ayakta durmak. Ve selamu alen nebiyyi fihi ve kıyamuhu. Yine kunutta aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e selam getirmek ve kıyamuhu, ve bu selam için ayakta durmak. Ve salatu alel ali fihi ve kıyamuha. Yine bu kunut, bu kunutta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aline salat etmek ve bu salat için ayak, ayakta durmak. Ve selamu aleyhim fihi ve kıyamuhu. Yine bu kunutta ale selam getirmek ve ayakta durmak. Ve salatu ale sahbi fihi. Yine bu kunutta sahabe-i kirama salat etmek ve kıyamuha, bunun için ayakta durmak. Ve selamu aleyhim fihi ve kıyamuhu. Yine bu kunutta sahabe-i kirama selam getirip ve kıyamuhu, bunun için ayakta durmak. Dikkat edersek buraya kadar saydığımız sünnetlerin hepsi sadece neyle alakalı? Kunut ile alakalı. O yüzden dedik icmalen aslında bizim ebat dediğimiz sünnetler üç tane. Birincisi ne şimdi buradaki sıralamaya göre bakacak olursak? Birincisi kunut. Ha, genel manada baktığımızda evet yirmiye çıkıyor. Ama şu ana kadar örneğin sayacak olursak kunut bir, kıyamuhu iki, es-salatu alen nebiyyi fihi üç ve kıyamuha dört ve selamu alen nebiyyi fihi beş ve kıyamuhu altı ve salatu alel ali fihi yedi ve kıyamuha sekiz ve selamu aleyhim fihi dokuz ve kıyamuhu on ve salatu ale sahbi fihi on bir ve kıyamuha on iki ve selamu aleyhim fihi on üç ve kıyamuhu on dört. Yani şu ana kadar saydığımız on dört tane sünnetin tamamı neyle alakalı? Kunut ile alakalı olan sünnetlerdir. Kunutun da biliyorsunuz farklı farklı sigaları, lafızları var. Ama en faziletli olanı Allahümme mehdini fîmen hedeyt diye başlayan kunut duasıdır. Ki o kunut duasını okuduğumuzda peşindeki salat ile beraber bu saydıklarımızın tamamı onun içinde vardır.
Şimdi eb'at sünnetlerin bir diğeri et-teşehhudül evvel, birinci teşehhüd yani tahiyyat duası ve ku'uduhu, ayrıca onun için oturmak tabii ki onu okurken ve salatu alen nebiyyi fihi ve ku'uduha ve ilk teşehhütten sonra aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salat etmek ve o salat için oturmak da sünnettir ilk oturuşta. Bir de ve salatu alel ali fit teşehhudil ahir, son oturuşta zaten aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salat etmek farzdı. Ale ise salat getirmek eb'at sünnettendir ve ku'uduha ve bu eb'at sünneti yaparken yani bu salatı, ale salatı yaparken bunun için oturmak da sünnettir. Şimdi namazın içindeki sünnetleri biz demiştik. Bir eb'at var, yani terk edildiğinde sehiv secdesi gerekenler var. Bir de heyat var. Yani terk edildiğinde sehiv secdesi gerekmeyen sünnetler var. Tabi bu sünnetler çok fazla. Ee, rakamlar da verilmiş bunlarla alakalı, yüksek rakamlar da verilmiş. Ama biz bunlardan bazılarını inşallah zikretmeye çalışacağız. Çünkü kitabımızda da hepsini zikretmemiş. Sünenüs salati kethiratun minha. Namazın sünnetleri çoktur. Yani bu heyat olan sünnetler. Minha raf'ul yedeyni inde tekbiratil ihram. İhram tekbiri anında elleri kaldırmak ve inde ruku' rükû anında elleri kaldırmak ve inde raf'i minhu, rükûdan kalkarken elleri kaldırmak ve indel kıyami minet teşehhüdil evvel ve birinci teşehhütten kalkarken elleri kaldırmak. Peki elleri kaldırmak nasıl oluyor? Mesela raf'ul yedeyni inde tekbiratil ihram dedik. İhram tekbiri anında elleri kaldırmak dedik. Şöyle diyoruz. Bi en tuhaziye etrafe esabi'ihi ala a'la uzuneyhi. Parmak uçlarını kulaklarının en üstüne denk getirecek. Şöyle tekbiri aldığında parmak uçları kulaklarının en üstüne denk gelecek. Ve ibhamahu şahmeteyhima. Şu baş parmaklar kulak memelerine denk gelecek. Ve keffahu menkibeyhi, şu el ayası dediğimiz yerde şöyle omuza denk gelecek şekilde, yani zaten şu baş parmakların ucu kulağın üstüne denk geldiğinde diğerleri otomatikman zaten denk gelmiş oluyor. Ma'a ce'ali batnihima ilel kıble, şu ellerin içleri az önce yaptığımız gibi diyelim ki kıble bu taraf, şöyle kıbleye yönelik olacak. Ve imaleti atrafiha şey'en kalilen ileyha, şöyle yaptığımızda parmak uçları şöyle az bir şey kıbleye doğru, parmak şöyle dimdik değil de hafif şöyle eğeceğiz kıbleye doğru. Ve yekûnu ibtidâ'ur raf'i ma'a ibtidâ'it tekbir. Tekbirle beraber elleri kaldırmaya başlayacağız. Ve intihauhu ma'a intihaihi, tekbirin bitmesiyle beraber de el kaldırmayı bitireceğiz. Yani diyelim ki namaza başlıyoruz. Allahu Ekber diye. Yani hem elleri kaldırmanın bitmesiyle tekbirin de başlaması ve bitmesi aynı anda olması sünnettir.
Ee, sünnetlere devam edecek olsak, diyelim ki tekbiri aldık, ellerimizi getirdik. Ne yapacağız? Ved'ul yedil yumna, sağ eli ma'a esabi'iha, sağ eli parmaklarla beraber ala ku'il yusra, sol elin bileğinin üzerine koyacağız. Şuraya koyduk elimizi. Kabidan leha, sonra onu kabz edeceğiz. Yani böyle parmaklarımızla bileğimizi saracağız. Esfele sadri, nereye koyacağız? Göğsün alt tarafına. Şöyle koyduğumuzda göğsün alt tarafına sünnet yerine gelmiş olur. Bazı kitaplarda ayrıca şeyi de söylüyorlar. Onu da yaparsak alimler onu da güzel görmüşler, mustahap olarak görmüşler. Şöyle elimizi koyduğumuzda hafif sol tarafa doğru da götürebiliriz. Neden? Hani kalbe daha yakın olsun diye onu da yapabiliriz. O da bazı kitaplarda söylenmiştir. Bir diğer sünnet duaul istiftah, başlangıç duası, yani veccehtu diye bildiğimiz duadır. Tabi en faziletlisi veccehtu sigasıdır. Yoksa onun dışında sigalar da vardır, okunabilir. Et-taavvuzu, e'uzu sünnettir. Yani e'uzu billahi mineşşeytanirracim. Bunu söylemek sirran, gizlice söylemek sünnettir. Yani cehri namaz bile olsa hani besmeleyi sesli söylüyoruz ya sesli namazlarda. E'uzu yine de sessizdir. E, ve yefutu bi şuru'i fil besmeleti. Eğer kişi besmeleye başlarsa artık e'uzu sünneti kaçar, artık getirilmez. Ve te'minu, amin demek sünnettir. Kıraetu sureti fi mevdi'iha. Şimdi surenin okunabileceği yerler var. Birazdan sayacağız onları. O yerlerde sure okumak sünnettir. Peki bu yerler nerelerdir? Ve huve subhu. Sabah namazı. Yani sabah namazı zaten iki rekat. Hem bir hem ikinci rekatta sureleri okumak sünnettir. Ve kullu salatin thunaiye. İki rekat olan her namaz. Ve vel uletani min sairi salavatil mektube. Farz olan namazların ilk iki rekatı. Yani akşam namazının diyelim ilk iki rekatı. İşte öğlen namazının, yatsı namazının ilk iki rekatı. Ve la tusennu li me'mumin semi'a kıraatel imam. Şimdi me'mum için, münferit için her türlü sünnet bu sureyi okumak. Az önce saydığımız namazlarda. Peki cemaat ise eğer imamın kıraatini duyuyorsa, yani imamın o sureyi okuduğunu duyuyorsa onun için sünnet değildir. Duymuyorsa onun için de sünnettir, okuyabilir. Vel israru vel cehru fi mevdi'ihima. Yani gizlice okumak, kıraati gizli yapmak ya da sesli yapmak sünnettir. Nerede? Sesli olan yerde sesli yapmak, sessiz olan yerde de sessiz yapmak sünnettir. Peki sesli okunan yerler nerelerdir? Şimdi sesli okunan yerleri sayacağız. Zaten bunun dışında kalanlar da sessiz okumanın sünnet olduğu yerlerdir. Rek'ata subhi, sabah namazının iki rekatı zaten. Sesli okumak sünnet. Uletel işaeyn, akşam ve yatsı namazının ilk iki rekatı. El cuma, cuma namazı, idan, bayram namazları, istiska, yağmur namazı, el husuf, ay tutulması namazı, et teravih, Teravih namazı, bir de vel vitru fi Ramazan, Ramazan ayında vitir namazında e, sesli okumak sünnettir. Ve gayru zâlike mevdi'ul israr. Bunun dışında kalan yerlerde e, kıraati sessiz yapmak sünnet olandır. Şimdi e, bu sessiz okunan yerleri bir de sesli okunan yerleri açıklamışken şöyle bir soru akla gelebilir. E, diyelim ki bir insan öğlen namazını kaçırdı. Bir özre binaen veya özürsüz namazı kılmadı, kaçırdı. Yatsı namazı vaktinde diyelim ki kaza edecek. Ya da tam tersi yatsı namazını kılmadı, öğlen namazı vaktinde kaza edecek. Şimdi bu kazayı yaparken kıraati sesli mi yapması sünnettir yoksa sessiz mi? Ve men fatetuhu salatun cehriye. Cehri bir namazı kaçıran kişi, cehri yani sesli, sesli namazı kaçıran kişi ve erade kadâeha fin nehar, gündüz vakti onu kaza etmek istiyorsa, ev fatetuhu salatun sirriye, gizli namaz yani kıraatin gizli yapıldığı bir namaz kaçtı ve erade kadâeha billeyl, geceliğin onu kaza etmek istedi diyelim. Şimdi kıraati nasıl yapması lazım? Kalu el ibratu bil vakti. İtibar her zaman nedir? Kılındığı vaktedir. Yani namazın vaktine değil, kılındığı vakte. Femen fatetuhu salatu zuhri. Bir kişinin öğlen namazı kaçarsa ve erade kadâeha leylen, geceliğin onu kaza etmek istiyorsa, örneğin yatsı namazı vaktinde kaza etmek istiyorsa cehara bil kıra, kıraati sesli yapar. Ve men fatetu salatul işai ve erade kadâeha naharan eserra. Eğer e, diyelim ki yatsı namazı kaçtı, öğlen namazı vaktinde onun kazasını kılmak istiyor, o zaman sessiz okur. Demek ki neymiş? Namazın vaktine değil, kılındığı vaktedir itibar. Bir diğer sünnetimiz tekbiratul intikalat, intikal tekbirleri. Yani normal işte rüküye giderken Allahu Ekber demek, rükûdan kalkarken, işte secdeye giderken, secdeden kalkarken e, bu tekbirleri söylemek, yani Allahu Ekber demek sünnettir. Ve nazaru mevdi'i sucud, namaz boyunca secde yerine bakmak sünnettir. Ve vad'ur rahateyni aler rukbeteyni fir ruku', rükûdayken elleri dizlerin üzerine koymak sünnettir. Şimdi hatırlarsak şöyle demiştik. Ellerin dizlere ulaşabileceği kadar eğilmek farzdır. Rükündür. Bunun farz olduğunu söylemiştik. O kadar eğildikten sonra elleri ayrıca dizlerin üzerine koymak bu bir sünnettir.
Ve tesbihur ruku'i ve sucudi, rükuda ve secdede tesbih yapmak sünnettir. Tesbih getirmek sünnettir. Rükudaki tesbih kısa olanı söyleyecek olursak Subhane Rabbiyel Azim ya da Subhane Rabbiyel Azim ve bihamdih üç defa böyle söyleyebiliriz. Secdedeki tesbih Subhane Rabbiyel A'la üç defa diyebiliriz. Ya da Subhane Rabbiyel A'la ve bihamdih üç defa olarak söyleyebiliriz. Daha uzun e, zikirler de var, tesbihler de var rükuda ve secdede yapılabilecek. Ondan sonra diyelim ki rüküye gittik, kalktık, sonrasında secdeye gittik. İşte secdeleri bitirdik, ayağa kalkacağız diyelim. Ayağa kalkarken ilk başta oturup sonrasında kalkmak, bu da sünnettir. Yani celsetül istiraha diyoruz buna. Celsetül istiraha de namazın içindeki heyat dediğimiz sünnetlerden bir tanesidir. Şimdi vel iftiraşu, biliyorsunuz bir iftiraş oturuşu var, bir de teverruk oturuşu var. Şimdi eğer bir oturuşun peşinden hemen ardından selam gelmiyorsa orada iftiraş yapmak sünnettir. Eğer bir oturuşu yaptıktan sonra selam vereceksek teverruk oturuşu yapmak sünnettir. Peki iftiraş oturuşu nedir? Huve en yeclise şahsu ala ka'bil yusra. Kişi e, sol ayağının üstüne oturacak. Sol ayağının iç tarafındaki kemiğin üstüne oturacak. Cailen zahraha lil ardi. Sol ayağının dış tarafı yere gelecek. Yani sol ayağının dış tarafı yere geliyor. Kendisi onun üstüne oturuyor. Ve yansibu kademehul yumna. Sağ ayağını da normal dikiyor. Ve yed'u bil ardi etrafe asabi'iha li cihetil kıble. Sonra o sağ ayağının parmaklarını da kıbleye doğru çeviriyor. Bu şekilde oturmak sünnettir. Peki teverruk nedir? Yani peşinden eğer selam geliyorsa teverruk oturuşu yapılması gerekiyor dedik ya. Teverruk nedir? Aynı oturuşu düşünelim. Sadece sol ayağımızın üstüne oturmuyoruz. Sol ayağımızı sağ ayağımızın altından dışarıya çıkartıyoruz. Şöyle ennel musalliye yuhricu yesarehu, sol ayağını çıkartır ala heyetiha olduğu gibi fil iftiraş min ciheti yeminihi. Sağ ayağının altından e, sol ayağını çıkartıyor. Otomatikmen sol kalçası da zaten yere gelmiş oluyor. Buna da teverruk oturuşu diyoruz. Eğer bir oturuşun peşinden selam gelmiyorsa iftiraş yapılır. Hemen ardından selam geliyorsa teverruk oturuşu yapılır. Ve teslimetü thaniye, ikinci selam sünnettir. Hatırlarsak birinci selam zaten rükündü. İkinci selam sünnettir. Vel iltifatu fit teslimeteyn, her iki selamda da başı sağa sola çevirmek sünnettir. Nasıl? Yeminen fil ula, e, ilk selamı verirken başımızı sağa çevireceğiz. Ve şimalen fil thani, ikinci selamı verirken de başımızı sol tarafa çevireceğiz.
Şimdi bu saydığımız sünnetler namazın içindeki sünnetlerdi. Dediğimiz gibi bunları eb'at ve heyat diye ikiye ayırıyoruz. Eb'at dediğimiz sünnetler terk edildiğinde sehiv secdesi gerekir. Heyat dediğimiz sünnetler ise terk edildiğinde sehiv secdesi gerekmez. Bir de son olarak hani demiştik ya, bir namazın öncesindeki sünnetler var. Bir içindeki sünnetler var. Bir de namazdan sonraki sünnetler var. Biz öncesini zikretmiş olduk. Namazın içindekileri iki kısmıyla da zikretmiş olduk. Bir de namazdan sonraki sünnetler var. Şimdi namazdan sonraki sünnetlerden birincisi tesbihat yapmak. Tesbihat yapmak dediğimizde artık o tesbihatta zikredilen e, duaları, zikirleri hepsi bunun içine giriyor. İlk sünnet olarak namazda tesbihat yapmayı söyleyebiliriz. İkinci olarak ed-dua'u ba'de kulli salatin. Şimdi hani namazımızı kıldık, ondan sonra tesbihatımızı yaptık. Dua yapmak, tesbihattan ayrı olarak dua yapmak bir sünnettir. Yani tesbihat dediğimiz şey ayrı bir şeydir. Hani hemen peşinden sonrasında dua yapıp sonra ellerimizi yüzümüze sürüyoruz. İşte o da o duayı yapmak da ayrı bir sünnettir. Ed-dua'u ba'de kulli salatin. Her namazdan sonra dua ve raf'ul yedeyni, elleri duada kaldırmak ve meshul vecihi bihima ba'dehu, sonrasında ellerimizi yüzümüze sürmek de sünnettir. Diyelim ki ellerimizi kaldırdık, duamızı yaptık. Sonrasında böyle elimizi yüzümüze sürmek de sünnettir. Vel hamdeletu ve salatu alen nebiyyi fi evvelihi ve ahirihi. Duanın hem başında hamdele ve salvele, yani elhamdülillah demek ve e, aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e salat getirmek, bir de sonunda bunları yapmak sünnettir. El mukthu fi musallahu hatta yekumel imam. Hani diyelim ki cemaatle namaz kılıyoruz. İmam selam verdi, biz de selam verdik. İmam yerinden kalkmadan bizim kalkmamamız sünnettir. Yani yerimizde bekleyeceğiz. Ne zaman ki imam yerinden kalkar, ondan sonra biz de kalkarız. Bir de el insirafu ila ila ciheti hacetihi ve illa fa'an yeminihi. Diyelim ki namaz bitti yine, ayağa kalkacağız. Eğer bir işimiz varsa, diyelim ki burada namaz kılıyoruz, bu taraf kıble olsun, namazı bitirdik. Benim bu tarafta bir işim var. Ha, kalkıp bu tarafa da gidebilirim, buraya da gidebilirim, geri de gidebilirim, ileri de gidebilirim. Yani bir işim varsa işimin olduğu tarafa gidebilirim. Ama herhangi bir işim yoksa sağ tarafa doğru kalkmak, bu da ayrıca sünnettir. Bu şekilde namazın sünnetleri dediğimizde, dediğim gibi toplamında namazın sünnetlerini beş yüz diyen var, yedi yüz diyen var, bine kadar çıkartan var. Ama biz hani böyle en önde gelenler olarak namazın öncesindeki sünnetler, namazın içindeki sünnetler, eb'at ve heyat olarak bir de namazın dışında, yani namazın sonundaki sünnetleri kısaca böyle bazılarını zikretmiş olduk. Bu dersimizin de inşallah bu şekilde sonuna gelmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde namazın mekruhlarıyla inşallah devam etmeye çalışacağız. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.